Ne?
Gel ben seni getiririm kendine.
Tamam hemen geliyorum.
Oo.
Tabii. Ne oldu be? Niye öyle dedi? Oo falan. <laughs> Bir şey mi dedi?
Hatta
Hadi.
Kendine getirin metirin hayırdır ya.
in buraya Efe, çabuk in. O benim ilacım.
Hmm.
Ya hayır. Ne oluyor be? Hayır dur bir dakika. Ya salak. Ay ben buraya mı sıkıştım? Buran... Yo. Aa oraya sıkışıyor. <laughs> Ya sıkar görürseniz.
Senlik hareket.
Ne?
Senlik hareket diyorum. Betül abla ben bir silah bulamamıştık.
Allah Allah.
Sen hala sıkar diyorsun.
Allah ben sıkar buldum ama mermisi. <laughs> SKS de var, vereyim mi?
Mermilerini ben aldım.
Gel. Neden? Mermilerini geri atar mısın?
Hayır.
Birazını.
Bana niye arkamdan geliyorsun kuyruk gibi?
Ya ben buraya kadar...
Git başka yerde otlan.
Sen niye benim lootuma geliyorsun, sıkıyorsun?
Evet.
Ben senin botun değil o oyunun botu. Bot botu çekiyor. Oy.
Yani sen de laf soktuğunu düşünüyorum şu an.
Çocuk musunuz oğlum? Ne kavga ediyorsunuz siz?
Hayır arkadaşım bana bulaşıyor.
Yemem sana benim bebeğim.
<laughs> Allah cezanı vermesin sen oldun ya.
Benim bebeğime bulaşma lütfen.
Bebeğe de baksana. Bebek gibi.
Benim küçük şarlatanıma karışma.
Sen nesin ya? Buyur. <laughs>
Ne Efe?
Minik fare.
Ne bırakayım sana Efe? Tamam.
Burada biri var.
Bottur o. Sen varsın ya.
Efe sen 4 numara mısın? Al. Sen burayı bilirsin ben zaten.
Ben
Teyzem ne yapıyor?
Teyzen içeride oturuyor kös kös.
Sen nerede oturuyorsun?
Ben salondayım, internet bu odada iyi çekiyor diye.
Bak sen.
Evet.
Hele bacım. <laughs>
Artık bir ehliyetim var bebeğim.
İyi hayırlı olsun. Artık bizi arabayla gezdirirsin ha gelince.
Aynen bebeğim, sen gel ben seni gezdireceğim.
Teyzem araba almamış. Seman'ın da ehliyet almış.
Ama aldığım ehliyette motor sürme var.
Ablam
Bundan sonra beni kimseye de tutamaz. Motorla gezerim.
araba yok mu?
Oy. O arabayı bırak bırak.
Var. Motor da geçerli.
I got supplies.
Hayır.
Burada,
Geliyor musunuz?
Efe burada 556 var.
Aldım.
Benim çantamda yer yok. Ay arabayı bırak.
Seman'ı bin. Seman'ı bin ya.
Acaba
Bin mi? Ben gidiyorum.
bekle beni, bekle bekle.
Bırak gitsin. Bırak gitsin onu yesinler bir. Gitsin.
Hadi yürü gidelim birlikte. Ölürsek. Dur bekle Efe ya.
Gelsene. Efe. Neredesin Efe ya?
Ha vallahi sıkmaya başladı.
Efe sana küsmüş.
Sen diyordur
Efe sana küsmüş Betül abla.
botla ne bilmiyoruz.
Oyunu almadım diye mi küsmüş?
He.
Sen bot bot deyip durma.
Beni zor.
Şimdi ölmez misin acaba orada?
Benim yanımda durma git.
<laughs>
Sıçma kokar.
Ananı arvadını. Bot benim kilimi aldı.
Ama yazık sana.
Sıçtım ağzına.
Aman bir bota üç kişi.
Bir bana da üç kişi. <laughs> Tamam.
Efe
Adam var ya ne vurdu şey.
sen nereden geldin oğlum şimdi?
Yani bot var ya neye uğradığını şaşırdı garibi.
<laughs> Bot botluktan çıktı artık.
Ben 7.62 ile oynuyorum artık.
Ben de Scar'la oynuyorum.
Tarla mı?
Evet.
Seviyor musun?
Evet. Bundan sonra onunla oynuyorum yani. Gelelim.
Aha, aşağıda bomba attılar.
Evet. Attılar gördüm. Aa, alan da o tarafta zaten. PlayStation adamlar var.
Oo.
Valla ben oraya girmeden geçeceğim gideceğim.
Ha tamam bebeğim.
İlk öyle girdiğimi ölüyorum biliyor musun?
Ha bebeğim biliyorum, dikkat et kendine.
Allah cezanı vermesin abi.
Ha bebeğim hep birlikte.
<laughs> Amin.
Cümle.
Hadi bebeği hep birlikte o ye.
Ha.
Bize mi sıkıyorlar?
Ya.
Kim sıkıyor? Bize sıkmıyorlar, sana sıkıyorlar.
Met yargı dağıttı ya.
Kim?
Met. Bak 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 bak.
Samet.
Mete şimdi ben öldüreyim de.
Ha. Met'i yediler bile. Met hamile kaldı.
Ölmez o.
Bu oyunda da kaç kaç.
Bir an araç bir.
Yine ondan. Hani bozdun mu? Neden? Getir yine yapayım.
Bunlar nerede lan? Bunlar
Neredeyse oradalar. Ahmet Efe.
gene bot.
Evet, bot senin gibi aynı. Senin arkadaşın herhalde.
Benim yanıma gelmedi. Bot botun yanına geliyor. Bak sabahtan beri daha bir tane bot gelmedi bana. Hep botlar senin yanına geliyor. Niyeden acaba?
Hmm.
Çocuk musunuz lan siz kavga ediyorsunuz?
Hmm, ok, tamam.
Sürekli botlarla oynuyor oynuyor.
Ya
O da bot olmuş.
geldiğimiz yere de alan vermesi. Sürekli botlarla oynuyor derken. Aa, burada bir araba şey olmuş. Bu arabayı kim patlattı?
Bu adamlar şehrin içinde ama çıkmadılar hala.
Bizim gibi benim gibi saklanarak oynuyorlar zar.
<laughs> Ne diye biliyorsun sen o kendini? Evet, kendini de biliyorsun.
Yalan değil yani ben saklanarak oynuyorum.
Evet. Tam senlik bir hareket.
Gece olmaya başladı.
Rüzgar Efe in oradan.
Hakikaten ya nerede bu millet? Uhu.
Neredesiniz de?
Saattir beri çatıştılar.
Son kalan artık biz gelince kayboldular. Pezemekler.
Bak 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 laflara gel.
Kötü bir şey mi dedim? Pezevenk dedim.
İyi dedim.
<laughs> Yok canım, sen hiç kötü bir şey der misin?
Oo, ben çıktıktan sonra mı lan? Gel gel.
Hı, senin çıkmanı bekliyorlardı. Nasıl korkutuyorsan adamları. Rüzgar, kablolara basmayın oradan.
Bu çocuk bir gün yüksek geriliminden başına bir şeyler gelecek.
Hiç durmuyor yemin ederim.
Neredeler?
Demiyorum ki. Onlardan bir yerden ateş etti mi? Bir kişiydi ya, karla ateş etti.
Ama alan geliyor, alana girmeliyiz. Bu alan çarparsa ölürüz.
Git, hadi geç orada oyna bak gel bana bak bana bak. Rüzgar Efe. Hadi annenin yanındaki şeyde oyna koltukta oyna bak. Hadi git orada sür. Hadi.
Apo.
O adam alandan.
Alan geldi.
Tamam bir saniye, o adam da çıkacak.
Bak gel şurada sür gel bak. Bak burayı görüyor musun? Bak. Biz ayağım gitti. Ya Rüzgar Efe ananı öptü senin.
Ne oldu?
Düşman görüldü.
Adam orada. O adamın canı bayağı bir az. Sıçtım ağzına.
Nerede adam ya?
Düşman görüldü.
Adam nerede? Ben buraya gidiyorum ama.
Adam arkandan sana da şey yapıyordu. Görmedin.
Ben görmedim. Rüzgar telefonu bırakmıştım. Daha yeni geldim.
Kim attı o bombayı?
Bilmiyorum. Ben... Rüzgar Efe git ne olur hadi git çay dökersin. Hadi aşkım hadi orada oyna. Teyze.
Bizim Betül'deki korkuya gel çay döker diye çocuk.
Hayır dökecek yanacak telefon.
Sen mi attın o bombayı Betül bana?
Hayır ya ben niye öyle bir şey yapıyorum?
Kim attı o zaman?
Efe ben attım dedi ya.
Efe attım dedi ya.
Ha.
Ben sal.
Son bir takım kaldı. O da nerede acaba?
Getir bana ver.
Dur.
Aha buradalar ikisi de.
Oo.
Aha buradalar.
Marked a location.
Efe yanındaki sen misin?
Yani beni de bana bırakaydınız iyiydi. O kim lan öyle?
O da buradan bir yerden sıkıyor.
Çok kötü vurduk.
Nerede? Ha gördüm.
Ve bu maç da burada biter.
Ya of ya.